Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine arkadaşlar? İnanılmaz gösterişli ve gösterişli olduğu kadar da gerçekten çok şık. Arka yüzü, ön yüzü çok güzel bir örnek. Sadece ön yüzünde bakın bu şekilde kabartılar var. Arka yüzünde yok. Aslında görünüm itibariyle birbirine çok yakın. Yani bu örneği hangi alanda kullanmak isterseniz hem ön yüzünden hem arka yüzünden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz şahane bir model. Hemen besmele çekerek başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayısını merak eden arkadaşlarım olursa beş ve beşin katları, hatta yaparak anlatırsam bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum. İlk zincirimin boşluğuna bir, iki, üç ve dört. Bakın bu şekilde ilk sıramız kutucuklar oluşturuyoruz. Arada bir tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı iki kere sarıyorum. Buradaki bir zincirimi boşta bırakıyorum arkadaşlar. Hemen ilk yaptığım zincirin üzerine bir tane dörtlü trabzan, bir zincir. Bu zinciri saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı iki kere sardım. Hemen ilk zincirimin üzerine bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir tane trabzan, bir tane zincir. Arkadaşlar bu kutucukları oluştururken çift sayı olması gerekiyor. Yani bir, iki, üç, bir tane daha yapsam dört. Yani çift olması gerekiyor. Yoksa örnek denk gelmiyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. iki kere tığımı sardım. Hemen beş zincirin ilk zincirinin içerisine dörtlü bir tane trabzan oluşturdum ve bu şekilde sıramı tamamladım. Yani örnek çalışacağım için sanırım bu kadar yeterli. Bakın arkadaşlar hemen şimdi bu dilimlerimizi yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın burada gördüğümüz şu iki tane ilmeği alıyorum. İçerisine üçlü trabzanlar çalışıyorum arkadaşlar. Toplamda beş tane üçlü trabzan. Bu üç tane zinciri sayıya dahil değil arkadaşlar. Onunla beraber toplamda altı tane olması gerekiyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane çalıştım. Şimdi hemen bir zincir aynı noktaya arkadaşlarım. bir, iki, sanırım yanlış başladık. Evet. Kusura bakmayın. Burada bir yanlışlık oldu. Evet. Hemen bir, iki tane zincirim var. üç, hatta dört tane çekelim. Bu ortadaki bir tane zincirimiz vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. O zincirin üzerine üçlü trabzanlar çalışıyorum. Toplamda beş tane trabzan çalışıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzanımı tamamladım. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar üçlü beş tane daha trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzanımı da tamamladım hemen. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın bu kutucuğun diğerine bu ortadaki bir tane zincirimiz vardı. O zincirin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Diğer kutucuğumun ortasındaki bir zincir olan boşluğuma üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tekrar ikinci trabzan, tekrar üçüncü trabzan, dördüncü ve beşinci. Beş tane üçlü trabzan, bir tane zincir, tekrar aynı noktaya beş tane üçlü trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzanımı tekrar bakın tamamladım. Şimdi buradaki en son kutucuğumun ilk ilmeğine hemen bu şekilde bir tane kenar trabzanı yapıyorum. bir, iki ve üç. Bir tane trabzan çalıştım ve sıramın ilk sırası bu şekilde arkadaşlar. Bakın şimdi yapacağımız işlem, bir tane zincir çekiyorum. İlk trabzanımın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada gördüğümüz trabzanları tığın üzerine sarmıyoruz. Bakın ön yüzünden belinden doluyoruz. Bir sık iğne.
Diğerine belinden doluyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar sık iğneler çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın. Burada bir zincirim olduğu için tekrar bir zincir. Bakın buradaki trabzanımın da aynı şekilde belinden geçiş yapıyorum. Ve bu şekilde sık iğneler çalışıyoruz arkadaşlarım. Belinden dolayarak çalışıyoruz. Bakın. Şimdi buradaki sık iğnemin de bakın bu şekilde. Bunu da belinden doluyoruz. Ortadaki tek sık iğnemizin de belinden doluyoruz. Ve bir sık iğne çalışıyoruz. Tekrar burada gördüğümüz her trabzanın belinden geçiş yapıyoruz ve burada sık iğneler çalışıyoruz arkadaşlar. Ortaya geldiğimizde burada bir zincir olduğu için tekrar bir zincir çalışıyorum ve aynı şekilde belinden doladığım trabzanlara sık iğneler yapıyorum ve sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bakın burada ilk başta üç tane zincirim vardı. Buradaki ilk zincirimin, daha doğrusu son zincirimin içine batıyorum ve bir sık iğne çalışıyorum. Bu şekilde ikinci sıramızı da tamamlamış olduk. Bakın şimdi burada yapacağımız işlem, burada iki tane tam örnek oldu. Şimdi buralarda bir yarım örnek, burada bir yarım örnek, ortada tam örnek olacak. Bunu hazırlamak için zemin hazırlıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İlk sık iğnemin üstüne bir tane üçlü trabzan çalıştım. bir, iki, üç zincir. Bakın burada ortadaki tam bir tane, tam ortasında bir tane zincirimiz vardı. Oraya bir tane sık iğne çalıştım. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın buradaki tam ortasını buluyoruz arkadaşlarım. Buraya da bir tane trabzan, üçlü, bir, iki ve üç. Üçlü bir trabzan, iki zincir. Tekrar aynı noktaya bir tane üçlü trabzan daha çalıştık. Bakın buraya yarım trabzan yapacağız. Buraya da tam trabzan. Hemen üç tane zincir. Bu ortadaki bir zincirime bir tane sık iğne. Tekrar üç tane zincir. Bu en sondaki sık iğnemin üzerine aynı şekilde bir trabzan, iki zincir, tekrar bir tane trabzan daha çalıştık. Şimdi arkadaşlarım bakın, ilk trabzanımın üzerine bir sık iğne, bir, iki, üç zincir. Buradaki trabzanımın üzerine de bir sık iğne, bir, iki, üç zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine de bir sık iğne, tekrar üç zincir. Burada gördüğümüz trabzanların üzerine bir sık iğne, ara boşluklara üç tane zincir çekerek hiçbir işlem yapmadan Bu şekilde bu sırayı devam ediyoruz arkadaşlar. Trabzanın üzerine bir sık iğne, tekrar üç zincir. Burada dört tane zincir çekmiştik. Üçüncü zincirin tepe noktasına da bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde bu dilimleri yapmak için zemin hazırladık. Şimdi burada yapacağım işlem bakın bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir alt sırada yaptığım bu V'nin içerisine trabzanlar oluşturuyorum. Bakın. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan ve beşinci trabzan. Burada trabzanımızı yarım trabzan olarak tamamladık. Bakın buradaki sık iğnemin üzerine tekrar bir tane sık iğne, tığımın üzerine sardım. Buradaki ortadaki V'nin içerisine, yani alt sıradaki V'nin içerisine hemen bir tane üçlü trabzan, ikinci trabzan, tekrar üçüncü trabzan, tekrar dört, tekrar beş. beş trabzanımızda çalıştık. Şimdi bir tane zincir, tekrar aynı V'mizin ortasına beş tane trabzan daha tamamlıyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş trabzanımı daha tamamladım. Buradaki sık iğnemin üzerine bir sık iğne. Tekrar bakın bu köşedeki hemen V'min içerisine tekrar beş tane trabzan daha çalışıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzanımı oluşturdum. Daha sonra tığım üzerine sarıyorum. Bakın burada V'mizin buradaki son trabzanının tepe noktasına da bu şekilde batıyorum. Başta yaptığım gibi bir tane kenar trabzanı oluşturdum. Burada da bir tane vardı. Burada da bir tane oldu. Şimdi tekrar hemen sıramı geri döndüm. Bakın. İlk trabzanımın üzerine bir sık iğne. Daha sonra bir alt sıralarda çalıştığım gibi arka yüzünden belinden doluyoruz ve bu şekilde arkadaşlar sık iğneler çalışıyoruz. Tekrar bakın buradaki sık iğnemizin de aynı şekilde belinden geçiyoruz. Bir sık iğne. Tekrar bu şekilde sık iğnelerimizi tamamlıyoruz. Bundan sonra arkadaşlarım ilk sırada ne yaptıysak burada da aynı işlemi uyguluyoruz. Daha sonra bir Birinci sıradaki gibi iki tane tam yapıyoruz. Yani örneğimiz her iki sırada bir, bir tam, iki yarım, bir tam olacak arkadaşlarım. Gerçekten çok kolay, çok güzel ve çok kullanışlı güzel bir örnek. Ben çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bakın bu şekilde sık iğnelerimi tamamladım. Tekrar buradaki zincirime de aynı şekilde bir sık iğnemi yaptım ve sıramı tamamladım. Bakın altta iki tane, burada iki yarım, bir tam. Şimdi tekrar burada çalıştığımız gibi zincirleri yapıyoruz arkadaşlarım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın bu şekilde tığın üzerini sarıyorum. İlk yaptığım sık iğnemin üzerine bir tane, bakın şu şekilde V'ler çalışacağız. Lakin bu V'leri artık ilk sıradaki gibi yapacağımız için dört tane zincir çekip burada tam ortasına arkadaşlar beş tane trabzan çalışıyoruz. Yani ilk sırada yaptığımız gibi bu sırada da aynı şekilde iki tane tam yapıyoruz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Gerçekten çok şık, şahane bir örnek. İnşallah sizlerin de beğendiği güzel bir örnek olmuştur. Hatta bakın ekran resmini çekmek isteyen arkadaşlarım için bu şekilde yakından göstermek istiyorum. Aslında ilk sırada ne yaptıysak üçüncü sırada, yani üçüncü sıra dediğim burası arkadaşlar. Üçüncü örnekte ilk sırada bu şekilde yapıyoruz. İkinci örnekte bu şekilde. Üçüncü örnekte ilk sırayı yapıyoruz. Dördüncü örnekte de ikinci sırayı yapıyoruz. Bu şekilde devam eden şahane güzel bir örnek arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.